İngiltere Pod'un on üçüncü bölümünden herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, umarım afiyettesinizdir. Umarım güzel bir hafta sizi bekliyordur. Ee, bu haftaki bölümde Amerika seçimlerini konuşacağız. Birkaç gün süren sayımların sonuçlarının netleşmesinin birkaç gün hatta daha fazla sürdüğü ve nasıl bir seçim sisteminin kullanıldığını hala bence bütün dünyanın anlayamadığı ya da dünyanın büyük kısmının anlayamadığı, anlam veremediği Amerika seçimleri gerçekleşti ve resmi olmayan sonuçlara göre Joe Biden Amerika'nın yeni başkanı seçildi. Madalyonun diğer yüzünde de Donald Trump Amerika başkanlık seçimini kaybetti. Uzun süreden sonra ikinci dönemine seçilemeyen Amerika başkanı olma ünvanını eline aldı. Yani Amerika'da işte dört artı dört olarak işte dört yıl seçiliyor. Ondan sonraki seçimde de genelde tekrardan seçiliyordu başkanlar. Sonra üçüncü bir dönemde aday olamıyorlardı. Clinton böyle oldu. Bush böyle oldu. Obama böyle oldu. Ta ki Trump'a gelene kadar Trump'ta zincirin halkası bozuldu. Sonra Amerika seçimlerini kaybeden Trump seçim sonuçlarına itiraz etti falan filan derken bugün artık Trump da ikna edildi ve görevi herhalde sorun çıkarmadan Ocak ayında Joe Biden'a teslim edecektir. Öyle görünüyor. Şimdi bu Amerika seçimlerinin bütün dünyaya yansımaları oldu. Tabii ki İngiltere'ye de yansımaları oldu. Ona birazdan değineceğiz. Ama özellikle Orta Doğu'da <laughs> meşhur tabirle kartlar yeniden karılacak herhalde. Çünkü karşılıklı olarak Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın genç veliahtları Trump'a, İsrail'e karşılıklı olarak birbirlerine yatırım yapıyorlardı. Bu arkadaşlar herhalde biraz şapkayı önlerine alıp düşünmeye, tekrardan düşünmeye başlayacaklardır. Bunun Türkiye'ye bakan tarafı da olacaktır tabii. Joe Biden bildiğimiz üzere Türkiye ile yıldızı barışmayan bir adam. Ama tabii Amerika'daki bürokratik yapı, oturmuş sistem, oturmuş yapı Joe Biden'la Erdoğan'ın ya da Türkiye'nin nasıl bir rekabete ya da nasıl bir tartışmaya gireceğini onlar belirleyecektir ağırlıklı olarak diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim İngiltere'ye. İngiltere Pod'da genelde İngiltere gündemini konuşuyoruz ama bütün dünyada gündem Amerika seçimleri olduğu için bugün de konuyu buna ayırdık ama İngiltere Amerika özelinde ayır, ayıralım dedik. Çünkü İngiltere ile Amerika'nın özel bir ilişkisi var. Gerçekten hani tırnak içerisinde special relationship dedikleri özel ilişki adı altında ifade ediyorlar bunu. Hatta Amerika'nın dış politikası İngilizler tarafından ya da İngiliz aklıyla belirlenir diye dünyada bilinen yaygın bir kanı var. Hatta şey derler, Amerika işte British Embassy'den, yani Washington'daki British Embassy'den, İngiltere Büyükelçiliğinden yönetilir, idare edilir. Aklı oradan alır diye bir tabir var. Trump'a kadar Amerika-İngiltere ilişkileri iyiydi ama Trump böyle her şeyin ayarını bozan bir adam. İngiltere ile ilişkileri bozmadı ama züccaciye dükkanına giren fil tabirinin hakkını da verdi diyebiliriz. Ne zaman verdi? Bundan iki yıl önce iki bin on sekiz yılında İngiltere'ye düzenlediği ziyarette yaptı bunu. İngiliz medyası, İngiliz halkı adeta Trump'a kin kustu diyebiliriz o dönem. O dönemi bir hatırlayalım. iki bin on sekiz yılı yaz ayları, Brexit referandumunun üzerinden iki yıl geçmiş ama bir ilerleme sağlanamamış. David Cameron başbakanlığı kaybetmiş. Theresa May başbakanlığa gelmiş. Birçok sorun yaşamış. Brexit görüşmelerinde ilerleme sağlayamamış, bir anlaşma sağlayamamış. Kendi partisinin içerisinden de eleştirilmeye başlanmış ve güven oyu tazelemek için, çünkü kendisi o dönem başkanlık yaptığında, başbakanlık yaptığında daha doğrusu seçilmiş bir başbakan değildi. Cameron'ın yerine gelmişti. Kendisine güven oyunu tazelemek için bir seçim yaptı ve az, az daha iktidarı elinden kaybediyordu. Daha da güçsüzleşti. Kendi kabinesinde o dönem Dışişleri Bakanlığı yapan Boris Johnson'un da başbakanlık heveslerinin olduğu bütün dünyaca İngiltere kamuoyunca bilinen bir şeydi. Böyle bir de bir durumu vardı. Yani hani çok güçlü bir profil çizmeyen bir Theresa May vardı. Trump bu Theresa May'i ziyaret etti. Bu ziyaret sırasında Theresa May'in gözünün içine bakarak Brexit politikalarını eleştirdi ve Theresa May'in o koltukta oturmaması gerektiğini o ziyaret içerisinde söyledi. Boris Johnson'un o koltuğa daha çok yakışacağını söyledi. Hani siyasi nezaketin son derece sınırlarının dışına çıktı. Bu Theresa May her ne kadar eleştirilse de İngiltere siyasetçilerinin, İngiltere kamuoyunun hiç hoşuna gitmeyen bir durumdu. Onun ardından korkulacak, korkulan şeyi yaptı ve e, kraliçeye, kraliyet teamüllerinin de dışında olabilecek şekilde nezaketsiz davrandı. Nezaketsiz derken şunu ifade ediyorum. Kraliçenin önünden yürüdü bir tören esnasında ki normalde kraliçeyle beraber yürümesi gerekiyordu. Tavırları, hali ihtiram göstermekten, saygı göstermekten biraz uzaktı ve hani İngiliz, İngilizce boastful ifadesi vardır, böyle böbürlenerek yürümek ifadesi. Trump'ta bu çok fazla vardı. Bir de bu böbürlenerek Churchill'in koltuğuna oturduğu bir sahne var. İngilizlerin son derece böyle rahatsız olduğu bir ziyaretti o. Hatta işte İngiltere'de Trump işte şovenist bir domuz olarak, böbürlenen, kibirli, saygısız bir adam olarak ifade edildi ve o dönem çok ağır eleştirilmişti. Sonra İngiltere'de ne oldu? Boris Johnson başbakan seçildi. Theresa May başbakanlığı kaybetti. Sonra Theresa May'in yapmaya çalışıp başaramadığı şeyi yaptı. Erken seçim yaptı ve kendisine güven oyunu tazeleyerek tekrardan başbakanlığı aldı ve kabinesini yönetiyor. Ama gele gele koronavirüs salgınına denk geldi. Onun da en büyük handikaplarından biri koronavirüs ve tabii bir türlü çözülemeyen Brexit açmazı. Şimdi Brexit'te Boris Johnson Theresa May'den farklı ne yaptık, ne yaptı diye sorsak çok farklı bir şey yapmadı ama işte bir şekilde popüler, popülizmle işi idare ediyordu, götürüyordu. Ta ki koronavirüs gelip bütün ortalığı kasıp kavurana, piyasayı alt üst edene kadar. Bu durumda Boris Johnson da ağır eleştirilerin hedefi haline gelmeye başladı. Bundan sonra Amerika'da seçimler yapıldı. Bu seçimlerde Boris Johnson'un sevdiği, Boris Johnson'ı seven Donald Trump seçimi kaybetti. Hatta geçtiğimiz dört beş gün içerisinde oy sayımları devam ederken kimin kazanıp kimin kaybettiği henüz belli değilken ama Trump'ın da kaybetmeye yakın olduğu tahmin edilirken medya ısrarlı olarak Boris Johnson'a Trump'la ilgili, Amerika seçimleriyle ilgili ne düşündüğünü, neler hissettiğini sordu. Boris Johnson da ısrarlı bir şekilde bunlara cevap vermedi. Hani bu tuzağa düşmedi. Ta ki bugüne kadar. Bugün Boris Johnson da artık sonucu kabullenmiş durumda. Biraz da böyle hüzünlü gibi ya da isteksiz bir şekilde Joe Biden'ı tebrik etti. Kamala Harris'i tebrik etti. Amerika'nın ilk kadın başkan yardımcısı seçilen Kamala Harris ve Amerika'nın yeni başkanı Joe Biden'ı görevlerinden dolayı tebrik etti ve İngiltere ile Amerika arasındaki güçlü ilişkinin devam edeceğini, buna olan sonsuz inancını yineledi ve Trump'a son darbeyi de vurmuş oldu. Tabii Boris Johnson'da bu ince hüzün varken İngiliz medyası bayram ediyordu diyebiliriz. Çünkü İngilizler Trump'ın iki sene önce yaşattığı sinir harbini unutmamışlardı. Hala diriydi. Hala Trump'a o günlerden kalan hınçları vardı. Bunu da henüz daha Joe Biden'ın başkanlık seçimini kazandığı netleşmemişken Biden'a gösterdikleri açık de, destekle ifade etmiş oldular. Ve İngiltere Amerika arasında Joe Biden'ın seçilmesiyle birlikte yeni bir sayfanın açılacağı aşikar. Bundan sonra ilişkiler nasıl olur, nasıl yürür bilemiyorum. Ama Boris Johnson'un tarzı Trump'ı Trump'a daha da benziyordu. Şimdi Biden mı Johnson'a yaklaşacak, Johnson mu Biden'a yaklaşacak ya da İngiltere siyasetinde farklı bir şey mi olacak? Bunu bize zaman gösterecek ama geçtiğimiz birkaç yıla benzer ya da geçtiğimiz dört yıla benzer bir Amerika-İngiltere ilişkisi olmayacağı şimdiden görünebiliyor. Bu haftalık konuşacaklarımız bu kadardı. Herkese iyi haftalar, sağlıcakla kalın efendim.